Uzun vadeli Türkiye'ye böyle şu anda para koyacak falan böyle doğrudan yabancı yatırım, şirket alımı falan gibi şeyler pek ortalıkta yok. O da çok şaşırmamak lazım. Biraz hani hukuk devleti falan, genel hani hukuku da geçtim. Öngörülebilirlik yok. Yani en büyük sorun o şu anda. Şunu zaten Türkiye anlamadı. Yani nerede tıkandık tam, niye bunları yapıyoruz falan filan. Bu konuda bir uzlaşı yok ülkede. Ben bu aylık iki hızının yanılabilirim. İlk olmayacak. Hatta daha çok yanıldım yani doğru bildiklerime göre. Onun için böyle bir olumlu şey var. Ama hani ikiyi böyle çok bariz kırabileceğimizi ben düşünmüyorum. Bir ölçüm problemi var ekonomide şu anda. Yani bu ortalamalarla falan neyi ölçtüğümüzü ben bu kadar saatten sonra itiraf etmek zorundayım bu yaşta. Tam anlamıyorum. <laughs> Yani
Oksijen T V'den herkese merhaba. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Bugün bizlerle Murat Üçer, ekonomist Murat Üçer bizlerle. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
hoş bulduk Güzem, fena değiliz, idare ediyoruz.
Türkiye'nin kendini nasıl konumlandırdığı ya da bundan sonra nasıl konumlandıracağı en merak ettiğim konu bu. Yani bizi izleyenlere de böyle küçük bir e, giriş özeti yapacak olursak, gerçekten hem siyasi arenada hem de bakıldığında ekonomik olarak dünyanın yeniden şekillendiği bir yerde Türkiye'de kendine bir yer arıyor. Buraya gelmeden biraz küresel tarafı konuşalım mı? Yani Orta Doğu'da yanan alev ve Trump'ın giderek güç kazanması. E, bu hikaye böyle devam edecek mi sizce?
Evet, şimdi tabii jeopolitik taraf ayrı bir uzmanlık takdir edersin ama Trump'ın güç kazanıp kazanmadığı konusu çok net değil bence. Yani hani bir ekonomist olarak orada olan bitenlere bakınca önümüzdeki dönemin ben çok zorlu bir dönem olacağını düşünüyorum. Buradan Trump kuvvetlenerek mi çıkar, zayıflayarak mı çıkar? Hatta benim kendi nacizane görüşüm iki bin yirmi altı ara seçimlerinde falan bu yapılanların faturasının çıkacağı şeklinde, yani negatif olarak Trump'a. Bu tabii bir umut da olabilir. Çünkü Trump'ın şu anda Amerikan devletini getirdiği nokta, yapılmaya çalışılan iktisat politikaları falan, bunlar son derece zararlı, hasarlı, anlamsız şeyler ve büyük bir volatilite kaynağı bence dünya için. Dolayısıyla hani bir noktada bunların faturasının bir an önce çıkıp e, siyaseten de faturanın Trump'a e, çıkması aslında iyi olacak diye düşünüyorum ben. Bütün bu yapılanlar aslında mesela göçmenleri sınır dışı etmek, işte tarifler getirmek, buradaki tarifler hadi gelsin ne olduğunu bile bilmiyoruz hala. Bir gün işte on yedi e, efektif tarif oranı hesaplanıyor. Bir gün yirmi beşe çıkıyor. İşte Mayıs'taki rakam efektif olan hakikaten ne kadar gümrük vergisi toplamışım ben ithalattan, o sekiz dokuzlarda falan. Yani tam tarif oranını da bilmiyoruz ama bu, bunun yaptığı belirsizlik, yarattığı belirsizlik daha büyük bir sorun. E, bütün bunları topladığın zaman belirsizlik, tarifler falan filan, bunların hepsi aslında arz taraflı şok. Yani buralardan altı ay sonra, on iki ay sonra bence Daha böyle stagflasyonist bir Amerikan ekonomisi ortaya çıkacak.
Şunu söylüyorsunuz herhalde, yani dış pazardan çok da medet ummamak gerekiyor. Yani ihracatta da, F D I'de de, doğrudan yatırımda da hani gelse gelse biraz sıcak para geliyor herhalde.
Tabii. Tabii yani Türkiye'de tabii bu işte tarife olayında Türkiye sadece bir yüzde onla kurtardığı için işte on altı satıyoruz, on altı alıyoruz milyar olarak falan.
Hı hı.
Biz genellikle dengeli bir ticaretimiz var Amerika'yla. Tabii işte Sayın Cumhurbaşkanı ile Trump'ın da belli bir şeyi var, ilişki tarihi var. Dolayısıyla orada hani biz aslında bundan bir, bir ölçüde faydalanabiliriz.
Hı hı.
Yani petrol fiyatlarının da böyle görece buralarda jeopolitik bir kriz olmadığı bir senaryoda aslında şu anda dünya konjonktürü görece gelişmekte olan piyasa ekonomileri arasında Türkiye'ye belki biraz daha destek veren aslında e, bir, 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 bir şey diye düşünmek mümkün herhalde.
Yarayabilir. Peki o zaman şöyle diyelim, hani dışarıda hava günlük güneşlik olacaksa Türkiye için, yani bizim aleyhimize bir şey olmazsa, ev bu kadar dağınık <laughs> görece, ev bu kadar dağınıkken nasıl önümüze bakacağız?
Görece.
Yani aslında sizi de yayından önce ne konuşalım diye konuştuk ya, soru şu: yabancı yatırımcılar Türkiye'nin demokrasisiyle ilgileniyorlar mı? E, bu çok tartışılıyor. E, bunu F D I için de sorabilirim, sıcak para için de sorabilirim. Çünkü Orta Doğu'ya da yatırım yapıyor, Rusya'ya da yatırım yapıyor.
Hı.
Yani demokrasi çok iyi işlemeyen, hukukun çok iyi işlemediği ülkelere de bir şekilde para sokuyor.
Evet.
Biz de artık buna mı adapte olacağız? Böyle bir düzene mi geçeceğiz?
Yani Türkiye tabii küresel ekonomiye entegre bir ekonomi, demokrasi tarihi olan bir ekonomi. E, demokratik kurumları bölge için çok gelişmişti, en azından öyle idi. Onları koymak lazım. Dolayısıyla hani Türk Orta Doğu'ya kıyaslandığında falan.
Orta Doğu ile kıyaslandığında.
Dolayısıyla hani buranın aslında cazibesi tabii lokasyon, demografi falan bunlar tabii önemli ama hani Türkiye'nin bu entegre, öngörülebilir, batıyla e, daha yakın e, konumu aslında bizim e, çekici tarafımızdı. Demokrasi tarihimiz, batıya yakınlığımız falan. Tabii bunları kaybetmemek lazım. Tabii bunlar çok sorgulanıyor artık. Ama hani bence şu anda zaten rakamlar gösteriyor hani bahsettiğin olayı. Yani doğrudan yabancı yatırım dediğin zaman Türkiye'ye giren nete değil, işte biraz emlak falan da giriyor. E, milli gelirin yarım puanı falan. Yani bir nokta iki trilyonluk bir milli gelir gibi bir şey. Yani hiçbir şey yok aslında. Ama biz hayatta kalabiliriz. Yani bu lokasyonla, bu demokrasiyle, demografiyle vesaire e, götürebiliriz, döndürebiliriz. Kapalı devre yönetebiliriz ekonomiyi. Yani e, yine işte çok aynı şeyler olmasa da biraz convertibility ile oynarız. İşte reel faiz veririz biraz yüksek falan. İşte biz kendi kendimize yorulabiliriz falan gibi. Ama tabii bu olay değil mesele. E, yabancı yatırım çekebilmekse o zaman bence hakikaten hukuk devleti olmak, çok öngörülebilirliğin artması falan gibi şeyler çok önemli. Bunları tabii çözmeden iktisadi tarafta Türkiye'nin bir program yapması, işte reformları kurgulaması, bürokraside reforma gitmesi, işte Planlama Teşkilatı ayarı bir strateji kurumunu tekrar kurgulaması, TÜİK'in reformu filan. Bu arada hani TÜİK'in işte rakamları çok eleştiriliyor. Ben Türkiye'nin kurumlarında bir genel kapasite problemi de olduğunu artık düşünüyorum. Yani bu çoluk çocuk eskiden uzmanlar tarafından yetiştirilirdi. Şimdi kimler tarafından yetiştiriliyorlar? Yani bu endeksler bilmem neler. Yani herkes aa işte TÜİK oynuyor. Ya oynuyor oynamıyor ama burada daha derin bir problem var <laughs> bence.
Kurum hafızasını yitirdi.
Kurum hafızasını yitiriyor falan şimdi, tamam mı?
Evet, bence asıl mesele o, çok haklısınız.
Yani buralarda yani bir de yani öyle bir dünyadayız ki bu dijitalleşme falan, çok jenerikleştirmeyeyim hani sohbeti ama
E, TÜİK'e gelene kadar mesela Merkez Bankası'nda şu an on yılın üstünde çalışan kaç kişi vardır diye. Keşke öyle bir veri olsa.
kaç kişi var ki Merkez Bankası yine her şeye rağmen bloglarından falan yazdıklarından, enflasyon raporlarından gördüğümüz kadarıyla bir beşeri sermaye var tabii, o çocuklar hala uğraşıyorlar falan. Yani Türkiye'nin diğer kurumları ne durumda falan filan bunlar.
Data sağlayıcıları.
Tabii bunların hepsinin tabii bir elden geçirilmesi, bir gerçekten Türkiye'nin bir reform, bir kalkınma stratejisi kurgulaması falan yani gündemimizde yok. Bir de şey diyecektim, yani dünya da ilerliyor. Mesela bu yapay zeka olayının istihdam piyasasında yaratacağı şey bilinmiyor ama çok tartışılıyor. Peki bizim konumumuz ne burada? Yani sen mesela jeografi, jeopolitikten geliyorsun, Avrupa falan ama yani bu değişen dünyada bu iklim sorunları karşısında bizim tarımımız, işte yapay zeka konusunda Türkiye'nin konumu ne olacak bunlar? Yani ne yapmaya çalışıyoruz? Hiç bunlar konuşulmuyor. Buralarda yani bu bir iki sene bence böyle çok buralarda bir açılma olmayacak ama bir noktada tabii e, Türkiye bunları düşünmek zorunda kalacak.
Şimdi bu arada tarım üfe de gerçekten yüzde on sekiz artmış. O da bugün geldi verisi aylık bazda. Çok yüksek bir artış.
Hı hı.
yüzde on sekiz nokta seksen.
E işte o yaş meyve, frost falan, evet, don.
Biraz onun etkisi var evet, ama ondan arındırsanız da gerçekten maliyetler çok yüksek.
Evet.
Niye yüksek diye sorduğunuzda da çok basit bir cevap veriyor çiftçilerin çoğu.
Hı hı.
Ee, biz doğru veriyi toplayıp neyi yetiştireceğimizi hala e, bilmiyoruz.
Evet.
Yani sene olmuş iki bin yirmi beş, biz yapay zeka diyoruz.
Evet. Evet, yaşa. Aynen öyle. İşte bu mesela inanılmaz bir yapay zekada verimliliğin artırılabileceği insan.
Hı hı.
Ha, bunu böyle çok, ben şimdi buraya girmeyeyim yine. Yani bu jeopolitik bir çok bildiğim konu ama hakikaten tarımı çok iyi Türkiye'de anlayan, bilen, daha görece genç nesil insanlar var. Yani bunların bilgi birikiminden yararlanılıp bir takım stratejiler oluşturulup bu çiftçilere ulaşılmaya çalışılabilir teknolojilerle falan. Bizde her şey biliyorsun kredi. Kredi veriliyorsa iyiyiz, kredi verilemiyorsa iyiyiz. O kadar çok yapılacak şey var ki aslında. Fakat ülkenin bunlara verecek enerjisi yok. Yani e, unuttuk bunları. Anlatabiliyor muyum? Yani üzücü olan o. E, neyse yani evet.
Peki gelelim az önce söylediğiniz konuya. Yani e, içeride özellikle yüksek reel faiz vermeye devam edeceğiz bir süre dediniz. Şimdi bu son gözaltı tutuklama kararları e, kabaca işte elli beş milyar dolara mal oldu bize. İşte hep öyle diyorum, yani kaşıkla topladığımızı kepçeyle verdik maalesef rezervler konusunda.
Evet.
Ve bundan sonra tekrar rezerv biriktirme politikasına baktığınızda fena gitmiyoruz şu an. Yani dolarizasyon kontrol altında ama Yüksek reel faiz vermeye devam etmek zorunda mıyız?
Evet, evet.
Konu enflasyon değil mi artık? Yani çünkü yıl sonunda deniliyor ki birçok ekonomist ya yirmi dokuz otuz hedefini herhalde tutturacağız. E, ama yine de e, yüksek reel faiz verelim, politika faizini hemen indirmeyelim.
Yani temkinli gitmek zorundayız. Çünkü burada çok böyle milimetrik hesaplar yapma lüksümüz yok. Yani işte ne bileyim, enflasyon herhalde aramızda anlaşalım yirmi altı olur. Ben de sana bir üç puan vereyim orada. Bu sistemi böyle sürdürelim. Yani bu kadar şeyi yanlış yaptıktan sonra siyasi tarafta da bu kadar çalkantı oldu, olduğu müddetçe sizin böyle bir milimetrik hesaplarla herhalde sana üç buçuk faiz yeter reel otur bakayım deme lüksünüz yok.
Hmm.
Yani sizin sistemi dengeye getirecek faiziniz bundan daha yüksek olabilir. Burada sizin yapacağınız şey bu reel faizi ne yapacaksın? Ülke risk primini düşürerek dengeleyebilirsin. Ne yapacak? O işte reform programları filan hikayesine geliyor. Bunlar olacağından değil ama
Ama zaten onlar yapılmıyorsa biz o zaman kendi kendimize Merkez Bankası istediği kadar versin yüksek faiz. O zaman vermeyi versin yani.
e o zaman işte vermi çok güzel ama o zaman yine işte dolarize olacağız. Yine o imkansızlık üçgeninde oyunlara başlayacağız. Hem kuru tutalım hem bilmem neyi tutalım. Yani bunu yaşadı Türkiye. Zaten buradan gelmiyor muyuz bu işkence odasında?
Doğru maalesef.
Bu yönetim de onları yapmaya başlayacaksa o zaman ne oldu şimdi yani falan gibi bir durum olacak.
Hı hı.
Hani onların reputasyonuna ne oldu? O zaman bu insanlar niye geldiler? Ne yapmaya çalışıyoruz? O zaman başa döneceğiz. Yani bunun böyle hani bir kolay bir çözümü yok açıkçası. Yani şu, şunu zaten Türkiye anlamadı. Yani nerede tıkandık tam, niye bunları yapıyoruz falan filan. Bu konuda bir uzlaşı yok ülkede. Yani e, aşırı bir kutuplaşma var. Ama hakikaten Türkiye bugün ciddi bir istikrar programı yapsa bunun e, bileşenleri ne olmalı falan şeklinde bence kimse alınmasın gücenmesin derin tatmin edici bir tartışma da yok ülkede e, bana sorarsan. E, mesela atıyorum maliye politikası işte konuşuyoruz falan. Şimdi maliye politikası bence değişti. Yapısal olarak artık Türkiye bence milli gelire göre yüzde dört açık veren bir e, ülke oldu bir buçuklardan. E şimdi niye böyle oldu? Bunlarla ilgili ne yapılabilir? Maliye politikası tarafında ne gibi reformlar yapılabilir? Bunların mesela konuşulması lazım. Mesela e, Sayın Bakan'ın çok doğru şeyleri vardı, inisiyatifleri vardı. İşte e, bu avukatlar, bu şimdi yine kimse alınmasın diyeceğim. İşte bu insanlar e, nereden, doktorlar nereden bu kadar hayat standardını tutturuyorlar? O zaman bir, bir karşılaştıralım bakalım falan. Bu mesela öldü, lafa kaldırıldı falan. Yani Türkiye yine vergi toplayamıyor işte. Yine neye gittik? Tam Merkez Bankası'nın faiz indirimi başlayacak. Yine e, neydi? Withholding tax, çok özür dilerim. Stopaj vergisine.
Stopaj vergi, aynen stopaj vergisi maalesef.
Stopaja yine yüklendik. Yani durup yani zamanlama da biraz tuhaf.
Sürekli dolaylı vergi, Ö T V, K D V, stopaj.
E, sürekli filan o tarz. Onları da biliyorsun deniz artık şey bitti, deniz bitti bir ölçüde. Çünkü kaçakçılık başlıyor. Regresif vergi bunların çoğu. Yani sigara.
Ama kayıt dışını kayıt altına alsak zaten bunlara gerek kalmayacak ama.
Tabii tabii ama işte bunların dizaynı böyle kolay şeyler değil. Yani Türkiye'nin başka bir problemi, herkes her şeyi biliyor gibi konuşuyor ama bunlar gerçekten derin araştırılıp politika önerileri getirilecek bir olgunluğa erişmedi bence. Buralarda Türkiye zamanını, enerjisini harcaması lazım ama yani kabul etmemiz lazım. Siyasi ortam buna tabii ki izin e, vermeyecek. Onun için dediğin çok doğru tabii. Yani reel faiz vermesin. E, o zaman game over. Yani ne yapacağız o zaman? Yani yine eskiye döndük falan, tamam mı? E, arada zaten Merkez Bankası da zaten tam onu yapmaya çalışıyor.
Kaç puan sizce bu yıl reel faiz verecek? Yıl sonu için enflasyon ve politika faizi beklentiniz ne?
Ya enflasyon dediğin gibi yani yirmi dokuz üst band. Ben otuzla çalışıyorum. Biz otuz, otuz, otuz bir galiba.
Hı hı.
Bir zamandır öyle çalışıyorum. Ben değiştirmedim. Yani öyle çünkü benim orada bir şeyim var. Ee, yanlış olabilir. Ee, bu stickiness, atalet olayına ben çok önem veriyorum. Yani mesela şimdi rakamlar iyileşti deniyor. Ee, Haziran falan işte Mayıs rakamı hakikaten öyle. Manşet düzeyde daha iyi geldi falan. Ama arındırdığın zaman iki küsür rakamlar. Bunların da yıllıklandırılmışı yirmi sekiz yirmi dokuz. Aslında Türkiye'de öyle enflasyon tarafında bir şey olmuyor. Yani bence biraz şey hani öyle algı şu anda öyle değil ama yani dolayısıyla bu böyle buralarda bence takılır gibi geliyor bana.
Hı hı.
Tabii bunun bir bilimsel ekonometrik model sonucunda mı söylüyorum? Hayır. Ama iyi kötü istikrar programlarıyla ilgili biraz bilgimiz, şeyimiz var. Hani niye düşsün dezenflasyon, bundan sonra niye olsun diye bir şey söylüyorum kendime. Yani beklentilerin durumu ortada, maliye politikasının durumu ortada, atalet ortada.
Hı hı.
Yani niye dezenflasyon olacak ki on ikiye doğru önümüzdeki sene? Hadi on iki olmasın, on beşe niye olsun, on altıya niye olsun diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ben bu aylık iki hızının yanılabilirim. İlk olmayacak. Hatta daha çok yanıldım yani doğru bildiklerime göre. Onun için böyle bir olumlu şey var. Ama hani ikiyi böyle çok bariz kırabileceğimizi ben düşünmüyorum. Onun için hani otuz iyi bir çalışma rakamıdır.
Hı hı.
Ben şu anda böyle otuz altı gibi rakamlar görüyorum. Ee, Merkez Bankası'nın anketinde de öyle bu yıl sonu için. Ben oraya böyle biraz hani lay lay lom şey bir şekilde gidebileceğimizi düşünmüyorum. Ee, özellikle siyasi taraf karışmaya devam edecekse, ee, bir noktada lokallerin de rahatsız olması, tekrar dolarizasyon falan gibi şeyleri konuşuyor olabiliriz. Orada da Merkez Bankası e, bin puan şu anda işte kırk altı otuz altı, e, onu yapamayabilir gibi geliyor bana.
Hı hı.
Durmak zorunda kalabilir. Nitekim zaten bu sene de öyle değil mi? Yani herkes şeyi koydu. İşte neyse yıl sonu için bir şeyler koyduk hepimiz. Mart'ta kaza oldu. Şimdi neyi konuşuyoruz? Mart gibi bir tane daha olur mu? Yani şimdilik olmaz gibi gözüküyor ama e, olmayacağını da bilmiyoruz. Dolayısıyla yani böyle çok bumpy, böyle dalgalı şeyde bir inişli çıkışlı bir yolda gidecek. E, bir de yani son bir şey burada. Benim baştan beri sorunum Merkez Bankası'nın oyunun sonunda bizi nereye götürmeye çalıştığı da çok net değil bana. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi dezenflasyon olmayacaksa yirmi beşlerde takılacaksak e ne oldu şimdi mesela bu döviz Ağırlıklı dezenflasyon programı nereye gidiyor?
Yani karaya çıkamayacağız ama gemiyi rotada tutalım.
Tutalım falan ama yani bir noktada da karaya çıkmak zorundasın herhalde. Ha bak falan ya bir, bir makro tablo sunmak zorundasın. Siyaseten de daha atraktif olan bir makro tablo sunmak zorundasın. Şu andaki politikalarla buraya gitmiyoruz bence. Yani üç büyüme, yirmi beş enflasyon, yüzde dört bütçe açığı, beş altı neyse yedi nasıl hesapladığına bakar. Reel faiz öyle çok şey, bir de biraz doksanların Türkiye'si gibi bir tablo. Tabii çok daha farklı parametreler, ortamlar falan, yanlış anlamayın da hani böyle bir şeye takılmış bir Türkiye'den bahsediyoruz. Yani bu anlamda hani e, o neyse yani önümü görmek, ben makroda çok parlak bir resim yok önümüzde e, diye düşünüyorum.
Peki bu yüksek faizin e, yan etkileri, tabii bir sürü yan etkisi var ama hani son dönemde çok tartışılan bir iki manşeti sormak istiyorum size. Bir tanesi bu sanayicilerin işte faaliyet e, karımızı finansmana verdik tamam mı? İşte e, İSO Başkanı Erdal Bahçıvan'ın açıklaması.
Evet.
Diğer yandan da e, bütçedeki tabii faiz giderleri ve şu an alarm veren bir nakit açığı var. Yani bütçe açığı çok yüksek ama nakit açığı da şu an ben buradayım diye bağırıyor hazine tarafında.
Hı hı.
Ve bu yüksek faizle daha fazla can yanar mı? Gün sonunda hepimize, mudiye, vatandaşa işte bu istihdamda kayıp olarak daha fazla dönecek mi?
Daha orada değiliz bence. Yani e, her şeye rağmen mesela bu perakende endeksine bakalım.
Hı hı.
Ee, yani şikayetler, algı, bunlara tabii saygım var. Yani bir şey söylemek mümkün değil zaten ama hani e, verilere baktığın zaman da böyle daha henüz bu kadar dramatik, korkunç bir tablo yok. Yani e, işte perakende endeksi dediğim şey e, hala yukarı gidiyor. Sanayi yerinde sayıyor.
Ama geniş tanımlı işsizlik de otuz. Ben de ona çok takılıyorum.
Doğru. Şey de otuz, otuz küsür hatta. Bu geniş, geniş tanımlı pardon.
Geniş tanımlı işsizlik, evet, evet.
Ya genç diye anladım pardon. Aynen öyle, geniş tanımlı. Ya orada tabii yani şey doğru, yani ben çok böyle <laughs> iç açıcı bir tablo olduğunu katiyen iddia etmiyorum ama o kadar da dibe vurmadık.
Ama o kadar dibe de dibe resesyon diyeceğimiz bir şey yok.
Yani tabii resesyon falan yaşamadan dezenflasyon yapmaya falan çalışıyoruz. Yani e, bu tabii söylemesi şey kolay değil ama hani daha da bir şey yaşamadık yani maliyet olarak aslında bana sorarsan.
Hmm, anladım. Wealth effect yüzünden mi bu?
Biraz o herhalde, biraz o herhalde. Yani gelir dağılımı çok bozuk bir ülke olduğumuz için ve özellikle bu kötü politikalar döneminde e, servet özellikle belli kesimlerde arttığı için tabii e, bu talebi sürükleyen e, bir faktör. E, bunu kabul etmek lazım. Yani çok büyük yoksullukla beraber her şeye rağmen ama orta sınıfların da yani beyaz yakalıların da belli bir ücret endekslemesi içinde hayatını idame ettirdiklerini düşünüyorum. Yani illa böyle plutokratik bir zenginlik falan gerekmiyor. Yani böyle bir orta sınıfın diyeyim veya ortanın üstü sınıfın da sürüklediği bir talep var sonuç itibariyle.
Hı hı.
Yani tatillere çıkılıyor, işte süpermarketlere gidiliyor, restoranlar belki bazen çok kötü bir indikatör olabiliyor ama işte herhangi bir işte Bağdat Caddesi'nde yani boş yer yok yani, tamam mı? Şimdi böyle bir ekonomidesin sen.
E, dolayısıyla yani burada o zaman
Ülkenin gidişatına dair e, umutsuzluk bizim jenerasyonda daha fazla tüketimi tetikliyor olabilir.
Tabii tabii olabilir. O mesela her yerde oluyor.
Tasarruf etsek ne olacak?
Tabii bir de big ticket dedikleri bu yüksek şeyli fiyatlı şeylere, mesela araba yenilemek, işte çok iyi bir seyahate çıkma. Bunları yapamadıkça insanlar gideyim bir kahve içeyim, gideyim güzel bir yerde bari bir yemek yiyeyim falan filan diyor ama yani öte yandan neyse, çok böyle anekdotal şeylerle şey yapmıyorum ama geçen gün bir arkadaşımla konuşuyorum. Bodrum ailesini bırakmaya gidiyor. İşte yedi saatte gitti yolu, on iki saatte gitmiş falan. Yani trafikten falan. Yani böyle çok aslında şöyle de bir olay var bence.
İnanılmaz.
Buna bakmak lazım. Benim temel şeylerimden bir tanesi, problemlerimden bir tanesi bir ölçüm problemi var ekonomide şu anda. Yani bu ortalamalarla falan neyi ölçtüğümüzü ben bu kadar saatten sonra itiraf etmek zorundayım bu yaşta. Tam anlamıyorum. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani hakikaten bu dünya içinde bence böyle. Yani ortalamaların falan anlamı kalmadı artık. Ee, böyle daha e, granüler çalışmalar yapmak lazım falan gerçekten. Ama hani böyle e, çok soruna dönüp şey yaparsan böyle hani sen de söyledin zaten, dibe vurmuş bir halimiz e, henüz yok. Keşke buralardan olayı yırtıp enflasyonu da altılara, yedilere, onlara düşürüp orada tekrar eski dünyamıza <laughs> dönsek, Covid öncesi veya işte neyse iki bin yirmi öncesi falan. Böyle yani tabii sanayi tarafındaki şey var.
Tabii bu arada sizin e, Global Source'un da bir sürü danışmanlık verdiği şirketler var, yatırımcılar var.
Evet, varlık yani biz tabii yani böyle daha çok finansal varlık yöneticisi, işte sell side yatırım bankası profilinde insanlarlar.
Oradaki algınız ne? Yani onlardan ne geliyor size? Hı hı.
Çoğu arkadaşımız zaten yirmi beş senedir falan bu, bu sadece bu işi yapıyorum ben. Daha öncesi de var. Dolayısıyla yani tabii bunlar daha böyle kısa vadeli carry trade tarzı tabii şeyler.
Hı hı.
Hani böyle çok e, şeye real money falan tarzı bir interest, yani öyle bir şey fazla yok gibi gözüküyor.
Görmüyorsunuz.
Yani siyasi mesela bir grupla konuştum. Yani soruyorlar, yani siyaset önemli, öngörülebilirlik. E, öngörülebilirlik açısından tabii çok pozitif şeyler söyleyemiyorsun e, gidişatla ilgili falan. E, böyle bakıyorlar. Çok temkinli bir bakış var aslında ve çok fırsatçı bir bakış var. E, bunu kabul etmek lazım. Ama hani uzun vadeli Türkiye'ye böyle şu anda para koyacak falan, böyle doğrudan yabancı yatırım, şirket alımı falan gibi şeyler e, pek ortalıkta yok. O da çok şaşırmamak lazım. Biraz hani hukuk devleti falan, genel hani hukuku da geçtim.
Böyle bir ortamda.
Öngörülebilirlik yok. Yani en büyük sorun o şu anda.
Peki e, programı yavaş yavaş kapatırken bu arada tabii bütün konuklarımıza bunu sormaya çalışıyoruz. E, gerçekten e, özellikle tabii ki e, herkesin yatırım beklentisi farklıdır ama mevduatın bir süre daha cazip olacağını düşünüyor musunuz bu son stopaj artışına rağmen?
Olmak zorunda. İşte bütün mesele o zaten. Yani ya faizi yavaş götürerek Ve diyeyim ya demeyeyim ve makro ihtiyati dedikleri, artık makro ihtiyatilikten de çıktı o, böyle artık her türlü şey yapılıyor. Mevduat faizlerini görece yüksek tutmaya çalışarak insanları T L'de tutmak zorundalar. Yani e, T L'de sıfır faiz verme, negatif faiz verme gibi bir lüksümüz bu ortamda yok. Zaten o reel faizin yüksek olması gerekir dememin başka bir ifadesi olmuş oluyor. Yani bu dengeyi ancak öyle sürdürebiliriz. Ee, bakacağız. Yani o yüzden de temkinli gitmek zorunda Merkez Bankası. Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve e, yalın güzel anlatımınız ve sohbetiniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Wow. Okay, çok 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 naziksin. Pek öyle değil ama okey.
Oksijen T V'den bugünlük bu kadar. Murat Üçer'i ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.